Arkadaşlar bugün videomuzda ee, şey yapacağız arkadaşlar. Ee,
Kadro.
gözü kapalı kart seçeceğiz arkadaşlar. Onu kadromuza ekleyeceğiz. İlk önce Yakup açsın arkadaşlar. Yakup seçiyor arkadaşlar. Kim çıktı? Ya Kvaratskhelia çıktı. Hemen kartı buraya koy Yakup.
Kaldım.
Şimdi arkadaşlar ben seçiyorum. Haaland çıktı arkadaşlar. Haaland. Şimdi Yakup'ta sıra.
Ben de. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Salah çıktı arkadaşlar. Muhammed Salah.
Aa, güzel gün.
Sıra bende.
Ama bi- bize baktırmasın. Bize baktırmasın.
Ronaldo çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Değil mi size?
Ronaldo çıktı.
Küstüm.
Şimdi Yakup'a aç. E, Yakup'ta sıra. Yusuf Yazıcı çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, bana Guardiola çıktı arkadaşlar. Sitenin defansı. Yakup.
Bak.
Messi çıktı arkadaşlar.
Ne?
Yakup'a Messi çıktı.
Göstersene bir.
Toplam otuz kişi olacak arkadaşlar.
İşte gösterelim.
İşte Messi gösterelim arkadaşlar.
İşte böyle. Neymar, Messi.
Şimdi ben seçiyorum. Messi arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef.
Aynı. Aynı arkadaşlar. Aynı olmayacak.
Maalesef. Aa, maalesef abi.
Aynı olmayacak. Tekrar seçeceğim arkadaşlar.
O beni alacağım ben.
Tekrar seçeceğim.
Ben bunu alacağım.
Tekrar seçeceğim. Tekrar seçeceğim arkadaşlar. Pele çıktı arkadaşlar. Pele çıktı. Şimdi arkadaşlar sıra Yakup'ta. Yakup. Yakup.
Tokat oldu.
Yakup'ta tamam, özür dilerim.
Ben de daha tokat.
Yakup'ta sıra. Yakup seçiyor. Ne çıktı? Bakıyoruz arkadaşlar, Ronaldo Nazario.
İşte göstereyim.
Ronaldo işte gösterelim arkadaşlar, Ronaldo Nazario.
Al Ronaldo. Sen de soytarma.
Ben seçeceğim arkadaşlar. Şimdi Muhammed Salah arkadaşlar, aynı. Tekrar seçeceğim. Vinicius geldi arkadaşlar. Şimdi Yakup seçiyor. Ne çıktı Yakup?
Zidane çıktı arkadaşlar.
Zidane çıktı arkadaşlar.
Göster biraz.
Zidane çıktı.
İşte böyle gösteriyorum.
İşte böyle arkadaşlar.
Göster.
Yapmayın. Zidane işte böyle çıktı arkadaşlar. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Seçiyorum. Falcao arkadaşlar, Galatasaray'ın iki bin on bir kartı. Şimdi Yakup'ta sıra. Yakup.
Biz
Sıra Yakup'ta sıra. Yakup seçiyor arkadaşlar. Yakup. Şöyle göstereyim. Ne çıktı Yakup? Arkadaşlar Maradona çıktı. Şöyle gösterelim.
Ben göremiyorum bakayım.
Ben şöyle göstereyim Maradona'yı.
Tokadan mı sevmiyorum. Oy. Oy.
Şöyle gösterelim Maradona'yı. Sıra bende arkadaşlar. Böyle seçiyorum. Göz kapalı seçiyorum arkadaşlar. Ronaldo arkadaşlar. Ben de var, tekrar seçeyim. Ee, seçiyorum. En-Nesyri geldi arkadaşlar.
Bakayım mı bak.
En-Nesyri. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
İşte böyle. Yusuf En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri arkadaşlar. Şimdi Yakup seçecek.
Kim çıktı?
Bakıyorum arkadaşlar, bunlar sayılmıyor mesela şu kartlar. Tekrar seçecek Yakup.
Bak.
Ramsdale arkadaşlar.
Ha, bu kötüleri kötüleri göstermiyor.
Ramsdale. Ramsdale. Kerem Demirbay böyle çıktı arkadaşlar.
Ay göz. Aa.
Şimdi Yakup'ta. Yakup'a ne çıkacak arkadaşlar? Kristo Piatek çıktı arkadaşlar.
İşte gösterelim.
İşte şöyle gösterelim Piatek'i.
Piyatek.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Göz kapalı seçiyoruz arkadaşlar. Hakim arkadaşlar.
İşte göstersene göster.
Hakimi çıktı arkadaşlar, böyle gösterelim.
Uy.
Hakimi. Şimdi Yakup seçsin.
Seçtim. Hmm, De Bruyne çıktı arkada.
Kevin De Bruyne çıktı arkadaşlar Yakup'a.
Orta sahaya işte.
Orta sahaya koyabilir Yakup. Ama daha kadro kurmuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Neuer.
Neuer.
Neuer çıktı arkadaşlar.
Neuer.
Yakup'a ne çıkacak?
Arkadaşlar.
Messi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben
Ama var arkadaşlar. Tekrar seçecek Yakup.
Arkadaşlar maalesef.
E Ballon d'Or hali çıktı arkadaşlar. Ve çıktı Kim Min-jae çıktı arkadaşlar Napoli'den.
İşte işte böyle gösterelim.
İşte böyle gösterelim.
Kimce? Sıra sen.
Sıra bende arkadaşlar. Arda Güler çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar alın. Sağ bek oldular.
Ben şöyle gösterelim Arda Güler'i.
İşte alın.
Şimdi Yakup da hızlı seçti Arda. Arnold. Alexander Arnold çıktı. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Alexander Arnold.
Sağ bek oldular arkadaşlar.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Seçiyorum. Seçiyorum seçiyorum. Ne çıkacak?
Yüz tane bulak mı?
Luka Modric çıktı arkadaşlar.
Yüz tane mi? Yüz tane mi?
Fazla bulmayacağız işte ya.
Niye?
Yakup.
Arkadaşlar.
Yakup'ta Rivaldo çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Rivaldo.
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 Sıra bende. Lar Zlatan İbrahimovic. doksan altı rating görüyorsunuz. Ral İbrahimovic diye ben kadro koyayım. Yani böyle bakıyoruz.
Arkadaşlar sayılmıyor.
Lamsa çıktı arkadaşlar, sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Ar Sergio Gnabry Bayern'in sağ kanatı.
seksen An
Hemen koyuyoruz arkadaşlar. Yakup tarafına. Bir de Lucas Hernandez çıktı arkadaşlar bana.
işte böyle böyle.
seksen iki rating. Yakup seçiyor.
Beş.
Da ne çıkacak?
Girmeden işte böyle.
Bayern Neymar çıktı arkadaşlar. Trabzon alama. Gerçi de Galatasaray'dı arkadaşlar, biliyorsunuz. Sıra bende.
Şöyle.
Arkadaşlar Ferdi geliyor.
Türk takımımızda.
Şöyle göstereyim.
Türk takımımızdan.
Ferdi Kadıoğlu.
Türk takımımızda. Türk takım.
Türk milli takımımızdan. Ne çıktı? Arda Güler.
Arda Güler Türk milli Türk milli takımımız.
Arda Güler çıktı. Arda Güler.
Türk
doksan bir reyting.
Türk milli Türk tamam.
doksan bir reyting. doksan bir reyting arkadaşlar Arda Güler.
Ya.
Şimdi sıra bende. Eden Hazard çıktı arkadaşlar. Eden Hazard şöyle gösterelim. Eden Hazard forvet Real Madrid'de. Ama gitti arkadaşlar. Sıra Yakup'ta arkadaşlar. Yakup seçiyor.
Arkadaşlar ben gösterdim.
Yakup arkadaşlar. Bio çıktı.
Ya beni göstermiyorsun.
Bio. Sıra bende. Arkadaşlar.
Bana niye, bana niye arkadaşlar demiyorsun?
John Terry çıktı arkadaşlar. Şimdi Yakup atacak.
Arkadaşlar. Kenan çıktı milli.
Kenan Yıldız çıktı arkadaşlar.
De böyle gösterin.
Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız. Türk milli takımımızdan.
Şöyle seçiyoruz. Luis Figo çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar doksan yedi.
doksan yedi kale çıktı arkadaşlar. Lan bu son. Sonra kadro yapacağız.
Yo anne yo.
Seçiyorum. Seferovic çıktı arkadaşlar. Hemen kadro yapmaya girişelim.
Ronaldinho Ronaldinho'yu gösterin lütfen.
Ronaldinho çıktı arkadaşlar.
Gösterin.
Çıkmadı arkadaşlar Ronaldinho. Yakup kartı gösterdi. Şimdi kadro yapalım arkadaşlar. Kadro yapıyoruz.
Sayalım ilk önce sayalım.
Bırak şimdi sen yap.
Ben sayayım.
Arkadaşlar bakıyorum, ben kadromu yapıyorum. Ee, bakıyoruz kalecim var mı arkadaşlar? Yok, başka bir etti. Neuer var. Neuer'i hemen kaleye sokalım.
Ben yirmi tane vermişim içi.
Tamam. Stoper.
Bana ne ben? Oğlum ya beni buraya yapma.
Hernandez. Stoperi koyayım.
Bana ne Geçiremiyorum. Gitse çalışsa da kısa bir süre çalışsa.
Guardiola'da stoperi koyalım arkadaşlar.
Ama ben ameliyat olacağım zaman zaten Ne?
Seninki de göstereceğim sonra. Sağ bek, sonra göstereceğim seni.
Ne?
Sol beke.
Telefonu göster. Ben ama orada benim dikiş dikiyordum. Benim makinalarım da oradaydı. Ee, bir de o
Arkadaşlar sol bekim yok. Onun yerine
çalışıyorum, dikiş dikiyorum.
biz Luka Modric oynatalım.
Yukarıda Özgür var.
Ayak.
Hani Özgür
Orta sahaya hemen arkadaşlar.
kadar dikiş dikeceğim.
Ferdi varmış arkadaşlar, görmedim. Modric ve orta saha kim oynayacak?
Bana ses yapıyorum dedim.
Biraz kadro böyle yapıyorum.
Ben aşağıda
Şimdi mesela ben Önder'in
Orta saha ikili orta saha oynatacağım arkadaşlar.
Hayalperest lafına katılmıyorum. Mesela
Şöyle orta saha.
yapabileceği bir şey
Kerem Demirbay var. Kerem Demirbay hemen koyalım arkadaşlar orta sahaya.
sen daha büyük hayalperestsin.
Sol kanata da Vinicius'u koyalım. Sağ kanata da
Özgür'ün hep bir hayali vardı. Bir türlü hiçbir
sağ kanata da Arda Güler mi oynatsak? Figo'yu koyuyorum arkadaşlar. on numara şey
Ben kadro yapacağım.
arkadaşlar sol, sağ kanata Arnold'u koyuyorum. Pele'ye Ronaldo yapıyorum arkadaşlar oraya. De kadromun son, son hali arkadaşlar. Şimdi de
Dükkan açalım dedim.
Yakup'un kadrosunu ya kadro yapmayı bilmiyor arkadaşlar.
Ne yapacağım ben? Ben kendim e,
Ben onu yapayım hemen.
Herkes bilir. E,
İşte bu tane, iki tane bir şey.
Hadi Yakup.
Özgür evdeydi. Özgür gel. Oğlum dur. Hani tamam. En azından şey
Arkadaşlar kaleci Petaf yapmış arkadaşlar. doksan yedilik Yakup.
Bak ama Belçika.
Kafana göre yap. Kafana göre yap. Kafana göre.
Al sen yap.
Arkadaşlar kaleciyi ben Yakup kadro yapmayı bilmiyor arkadaşlar.
doksan doksan yedilik kaleciyi koy.
Ondan
Aa.
doksan yedi kaleci koyalım arkadaşlar. Stoper'e
Hemen kaleci.
şöyle kimi koysak? Ellemeyi koyalım arkadaşlar. Bir de Kim Min-jae'yi koyalım.
Ben forvetleri alayım.
Tam sana santrafor'u koyarız. Yani üçlü stoper yapıyoruz bunda.
Bunlar
Arnold'u da stopere koyalım.
bunları ben koy. Onları sen yap.
Orta saha ikili yapacağım arkadaşlar.
Ben bunları dizerim.
Ee, Rivaldo oynatacağım.
Bu nerede oynuyor?
Bir de yanında Kenan Yıldız oynatacağım arkadaşlar.
Bu nerede oynuyordu?
Sağ kanat. Sol kanata Muhammed Salah'ı koyalım.
Sağ kanada onu sağ kanada onu koyalım. Orta sahaya bunu koy.
Sağ kanata da Gnabry. Ay dursana. Dursana. Aa, on numaraya da bunu koyalım arkadaşlar. Santrafor'a da Yakup'cum Yakup e, yapacak. Santrafor'da arkadaşlar yapsın.
Geri
Carlos'un arkadaşlar.
Neyi? Neyi?
Hadi Yakup.
Duymadı Suzan abla söylediğiniz.
Yakup kadrosu böyle arkadaşlar Yakup'un.
Yatılı, devlet yatılıyı kazandı Özgür. Dört sene devlet yatılıyı liseyi dışarıda okudu. Ama
Şeyi de buraya koydu arkadaşlar. Yakup'un kadrosu tamamlandı.
Dur böyle değildi.
dışladı gibilerde falan.
Tamamlandı arkadaşlar.
Onu bana, bana şikayet edemedi. Yok yok.
Kadrosu.
Ben bunu onunla alakalı şikayet bilmiyorum.
İşte Yakup'un kadrosu.
Ben Selahattin'e veya Fatih'e söylüyorum. Hayır, bana söylemedi bir şey.
Şimdi sence yorumlara yazın arkadaşlar. Bu Yakup'un kale Yakup'un kadrosu. Kalede Pıtav.
Yanıma geldiğinde söylemiş olabilirim. Telefonla değil mi?
Üçlü stoper oynatıyor Yakup.
Yanıma gelmiş olduğunda söylemiş.
Eren Elmalı, Kim Min-jae, Alexander Arnold. Orta sahada Arda Güler ve Kevin De Bruyne oynatıyor. Solda Maradona, sağda Messi ve santrafor'da Zidane, Ronaldo Nazario oynatıyor. Yedekleri de Keystone Piatek, Yusuf Yazıcı, Ramsdale, Viyov, Salah, Rivaldo, Kenan Yıldız, Gnabry ve Kvaratskhelia.
Arkadaş. Hayır. Bunlar dedik. İşte.
İşte şimdi benim kadroma gidiyoruz.
Özgür kabuklarını bir kırsın, bir kendine gelsin.
Şöyle kalede Neuer, Kilusto'yu oynatıyorum. Lucas Hernandez ve Gvardiol. Sağ bekte Hakimi, sol bekte Ferdi. İkili orta saha oynatıyorum. Luka Modric ve Kevin, Kerem Demirbay. Solda Vinicius, sağda Haaland. on numarada Arda Güler. İkili santrafor oynatıyorum. Ronaldo ve Pele.
Ben sana Özgür'ü neden bu konularda biraz öne de ileri
Arkadaşlar.
Kim
çıkartmıyorsun diye
Ya
kazandı?
sorduğumda sen bana sen bana dedin ki ben çıkartırım ama Özgür konuşmuyor demiştin.
sence arkadaşlar sizce Ya, Yasin'in kadrosu, mesela benim kadro, kadrom diyorsanız abone olun.
Veya hani öne atlamıyor demiştin. Konuşmuyor. Eniştesi bana demişti. Anlatmıyor.
Benim kadrom diyorsanız abone olun.
Benim kadrom.
Yakup'un kadrosu diyorsanız like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.